Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle susamlı bonbon kurabiye tarifini paylaşacağım. Önce mutfak şefimize buzdolabından çıkardığımız soğuk tereyağımızı koyuyoruz. Pudra şekerini ilave edip mutfak şefini çalıştırıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra sırasıyla nişastayı, 1 yemek kaşığı sirke, yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Üzerine kabartma tozunu döküp üzerine limonla kabartıyoruz. Makinemizi çalıştırıyoruz. Hamur elde ettikten sonra üzerini streçleyeceğiz. Buzdolabında 1-2 saat dinlendireceğiz. Bunda dinlenmiş olan hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Büyüklüğündeki toplarımızın ortasını parmağımızla şöyle açıyoruz. İçine bir tatlı kaşığı susamlı fındığımızı koyup tekrardan kapatıp yuvarlıyoruz. Ve tepsiye diziyoruz. Yapmış olduğumuz ceviz büyüklüğündeki topları önce yumurta akına, sonra susama batırıp tepsiye diziyoruz. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derecedeki fırınımıza koyuyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkarıyoruz ve soğumaya bırakacağız. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra üzerlerine tarçınlı pudra şekeri karışımını döküyoruz. Kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.